Eve girdim, sen kimsin dediler. Dedim ben bu evde oturuyorum dedim. Annem nerede dedim. İşte biz anneni çıkardık, baygın halde bulduk. Dedim, annemin durumu iyiydi. Biraz dumandan etkilenmişti. Saçları falan yanmıştı. Ve itfaiye benim hayatıma ilk defa o zaman girdi. Yaptıkları müthiş bir işti. Çünkü evimi kurtardılar. Evimden önce annemi kurtardılar. Annem sağlığına kavuştu. Ve bu süreçten sonra itfaiye çalışanlarına gerçekten hem çok müthiş bir saygı duydum. Hem gerçekten gönlümden, içimden ve dışarıdan hep alkışladım o insanları. Çizgi filmlerdeki süper kahramanları bilirsiniz. Hani dünyayı kötülüklerden kurtaranlar. Ben de çocukken süper kahraman olmak isterdim. Ama tek başına kahraman olunmayacağına da inananlardandım. Çünkü ortada bir kahraman varsa yanında mutlaka başka kahramanlar da vardır. Belki pelerinimiz yok ama anlı şanlı üniformamız var. Ben Ayhan, Türk İtfaiye Teşkilatı'na 47 yaşına giren ilk ve tek kişiyim. Eğer bir insanın hayatını kurtarabiliyorsanız sizden daha büyük bir insan yok.
Her sabah nöbete giderken hakkını helal et diyor bana. İlk etapta, şu anda tüylerim diken diken oldu. Bu laf bana çok ağır gelmişti. Yani öyle söyleme dedim ben. Hani gözlerim doldu ilk duyduğum anda.
İtfaiyeye gelene kadar bu işin bu kadar zor olduğunu, bu kadar meşakkatli olduğunu, bu kadar fedakarca, cefakarca insanların çalıştığını gerçekten bilmiyordum. Kendinizi paralıyorsunuz burada. O yangını söndürmek için, o canı kurtarmak için eğer mahsur kalma varsa içeri girip onu kurtarmak, o insanı veya insanları kurtarmak için kendinizi paraladığınız bir iş. Ama inanılmaz keyifli. Gerçekten inanılmaz keyifli bir iş. Yangın öyle bir şey ki hiç ummadığınız bir anda ölümle burun buruna gelebiliyorsunuz. Yanınızdaki adam sizin koruyucunuz. Beraber giriyorsunuz yangına ve o yangına girdiğiniz gibi beraber de çıkmak zorundasınız. O adamı içeride bırakamazsınız. Sen düşersen o seni kurtarır, o düşerse sen onu kurtarmak zorundasınız. Zaten işin mantığı da bu. Burası cehennem sofrası. Burası ateşe yürüyenlerin ocağı. Biz Türk itfaiyecileriyiz. Ateşe coşkuyla ve cesaretle yürüyenlerdeniz.
Çocuklarım sürekli aklımda. Aldığım her anlık kararda gözlerimin önüne onlar geliyor. Eşimin sesi hep kulaklarımda. Ama yine de ben bir itfaiyeciyim. Görevim her şeyden önce gelir. Bu üniforma içinde aile babası Ayhan yok. Bu üniformada başkalarının hayatını kurtarmak için canını feda etmeye hazır itfaiye eri Ayhan var. Bir daha dünyaya gelirsem yine itfaiyeci olurdum. Kendimi feda ederdim.